Bursa Şehir Hastanesi organ bekleyen hastalara umut oluyor.
Kreatinler düşmeye başlamış. Sabah dördün altındaydı.
Aynen öyle. İdrar çıkışı.
İdrar dört litreye aştı.
Evet. İnşallah hafta başı hafta ortası bir sıkıntı olmazsa taburcu ederiz.
on yıldır böbrek yetmezliğiyle uğraşıyoruz. On, e, bunun altı senesi böbrek yetmezliğiyle, dört senesi de diyalizle geçti.
on yıldır böbrek yetmezliğiyle mücadele eden kırk üç yaşındaki Nail Tuncer, hastalığının kötüye gitmesi üzerine son dört yılda diyalize bağlı yaşamaya başladı. Bu süreçte başka bir hastaneden organ nakil listesine kayıt olan Tuncer, nakil sırasının gelmemesi üzerine geçtiğimiz Ocak ayında hizmete giren Bursa Şehir Hastanesi Organ Nakli Merkezi'ne başvurdu.
İlk altı ayda kadavradan çağrıldık. E, döner uymadığı için başka yere gitti ama ikinci kadavrada e, ilk altı ay içerisinde de naklimizi olduk. E, sağ olsun hocalarımız bu süreç içerisinde çok yardımcı oldular. Yani elinden gelen her şeyi yaptılar. Yani bir e, hasta olarak değil de bir böyle akrabaymış, bir arkadaşmış gibi her şeyle, her derdimizde, her sorunumuzda, her sıkıntımızda yardımcı oldular. Yani bir güler yüzle. Zaten bize de lazım olan da moral bu konu içerisinde.
Bursa Şehir Hastanesi'nde görevli nefrolog doçent doktor Yavuz Ayar, organ nakli merkezinde hizmete girdiği Ocak ayından itibaren üçüncü nakli gerçekleştirdiklerini söyledi.
altı aylık bu süreçte e, tabii gurur verici bir olay. E, çünkü e, bekleme listesine bakacak olursak dünya genel üç beş yıllık bekleme süreci hastalar için çok e, sancılı geçmekte. E, yeni kayıt yaptıran, özellikle Ocak ayından sonra bir hastaya altı ay içinde bir böbreğin çıkması hastalar için de umut verici, e, hastanemiz için de gurur verici.